Selamun Aleyküm sevgili izleyicilerimiz. Bugün iki Haziran iki bin yirmi dört. Kur'an'ı okumayan, Kur'an'ı anlamayan kalmasın isimli çalışmamızın devamındayız. Bugün nüzul sırasına göre yetmişinci sure olan Nahl suresini sizlerle okuyacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. <clears throat> Nuzulü. Mushaftaki sıralamada on altıncı iniş sırasına göre yetmişinci suredir. Kehf suresinden sonra Nuh suresinden önce Mekke'de nazil olmuştur. Sondan üç ayetin Medine'de indiği yolunda rivayetler vardır. Hicretten bahseden kırk birinci ayet ve sonrasının Medine'de indiği yolundaki görüş zayıf bulunmaktadır. Surenin adı. Sure genellikle altmış sekizinci ayette geçen bal arısı anlamındaki Nahl ismiyle anılmıştır. Ayrıca surede Allah'ın kullarına lütfettiği ve edeceği nimetlerden geniş olarak bahsedildiği için Ni'am suresi diye isimlendirildiği de söylenir. Surenin konusu. Surede uluhiyet, vahiy, öldükten sonra dirilme ve Allah'ın huzurunda hesap verme gibi dinin temel konuları ele alınmakta. Ardından göklerde ve yerde Allah'ın mutlak kudretinin delilleri gösterilmekte. Daha sonra onun nimetlerini görüp takdir etmemenin, şükretmemenin sonuçları hatırlatılarak bu hususta insanlar uyarılmakta. Adalet, ihsan, sözünde durma, yemin, haram ve helaller, tövbe gibi dini ahlaki konular üzerinde durdur, durulmakta. Ayrıca Hazreti Peygamber'e Allah yoluna davetin yönetimi hatırlatılarak Allah ayrıca Hazreti Peygamber'e Allah yoluna davetin yöntemi hatırlatılarak adaletli, sabırlı olması istenmektedir. Evet, şimdi meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Allah'ın emri yerine gelecektir. Artık onun bir an önce gelmesini isteyip durmayın. Allah onların koştukları ortaklardan uzaktır ve yücedir. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri. Sözlükte emir kelimesi hem buyruk, hüküm, yasa, yönetim hem de iş, olgu, olay anlamına gelir. Burada hangi anlamda kullanıldığı ve ne kastedildiği konusunda değişik açıklamalar yapılmıştır. Taberi ilk anlamına göre Allah'ın farzlarının ve hükümlerinin, ikincisine göre de kıyamet olayının ve inkarcıların hak ettikleri azap vaktinin kastedildiği, kastedildiğine dair iki görüş aktardıktan sonra kendi tercihini şöyle açıklamaktadır. Ayet, Allah ve Resulünü inkar edenlere karşı Allah tarafından bir te- tehdittir. Onlara cezalandıracakları, yıkama, helak uğray- helaka uğrayacakları vaktin yaklaştığına dair bir duyurudur. Nitekim devamında gelen Allah onların ortak koştuklarından uzaktır ve yücedir şeklindeki ifadeden de bu anlaşılmaktadır. Bir yoruma göre Mekke'de müşriklerin inkarcı ve baskıcı tutumlarından bıkan Müslümanlar onların bir an önce hak ettikleri cezaya çarptırılmalarını yahut sonlarının gelmesini istiyorlardı. Ayette Müslümanların beklentilerinin muhakkak gerçekleşeceği bildirilmektedir. Daha çok benimseyen, daha çok benimsenen diğer bir yoruma göre ise putperestler şayet gerçekten doğru söylüyorsanız bu tehdit hani ne zaman gerçekleşecek? Yasin kırk sekizde olduğu gibi. Allah'ım eğer bu kitap senin katından gelmiş bir hakikatse gökten üzerimize taş yağdır veya bize acı veren bir azap gönder. Enfal otuz iki gibi alay kelime kabilinden sözlerle yapılan uyarıları ciddiye almadıklarını, bu uyarılara aldırış etmedikleri takdirde sonlarının geleceğine, dünya ve ahirette cezalandıracaklarına en küçük bir ihtimal vermediklerini ima ediyorlardı. Ayet buna bir cevap teşkil etmektedir. Aslında o sırada henüz inkarcılar için bir ceza veya yıkım gerçekleşmediği halde ayette geçmiş zaman kullanılmasının sebebi bu haberde bir şeyin olacağını Allah bildirmişse artık o olmuş demektir anlamında bir kesinlik bulunmasıdır. Şu halde metindeki gelmiştir anlamındaki kelimeyi gelmiş bilin şeklinde anlamak gerekir. Evet sevgili izleyiciler, Nahl suresi birinci bölümümüzü okuduk. İkinci bölümde buluşuncaya kadar esen kalınız.